Değerli izleyiciler, programımız devam ediyor. Programımızın başında da bahsettim sizlere. Mardin'de çok güzel bir şehir turu yaptık. Siz bunları Beşiktaş TV ekranlarından uzun uzun seyrettiniz ama biz bu programımızda da kısa bir kesit sunmak istedik sizlere. Bakalım biz Mardin'de neler yapmışız, nereleri gezmişiz, neler görmüşüz. İsterseniz çok kısa bir şekilde beraber izleyelim. Geleceğin yıldızlarını yetiştiren spor okullarımızı sizlere her hafta tanıtmaya devam ediyoruz. Bu hafta çok özel bir yerdeyiz. Bu hafta tarihiyle, mimarisiyle muazzam bir şehirdeyiz, Mardin'deyiz. Buraya kadar gelmişken sizlere güzel bir şehir turu da yapmadan olmazdı. Şimdi Mardin'de, Mardin'in en güzel yerlerinde, müzelerinde, evlerinde, tarihiyle, sanatıyla, yemekleriyle neler yapılır Mardin'de çok güzel bir şehir turuna çıkartacağız sevgili izleyiciler. Hep birlikte izliyoruz.
بدرينا هركي وطامم بدرينا هركي وطامو هاوينا نقطب يامو نقطب يامو زبنو زبنو زبنو. تامو سر يو يلتامو تامو سر يو يلتامو علي حوبو تامو علي حوبو زبنو زبنو زبنو. تامو سر يو يلتامو تامو سر يو يلتامو علي حوبو تامو علي حوبو زبنو زبنو زبنو.
دقلت وفروت كوكورن دقلت وفروت كوكورن لقطانيتو وغامو لقطانيتو زبنو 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 دقلت وفروت كوكورن دقلت وفروت كوكورن لقطانيتو وغامو.
Evet değerli izleyiciler, Mardin turumuz devam ediyor. Dara Antik Kenti'ne geldik şimdi. Oldukça ilginç bir yer. Birazdan röportajlarla da burayı size tanıtmaya başlayacağız efendim. Şimdi bu güzel antik kenti gezeceğiz. Şimdi burası Dara Antik Kenti. Neresidir burası? Bize tarihini biraz anlatın.
Burası şu an Dara Antik Şehri'nin batı kısmında yer alan nekropol alanı. Nekropol dediğimiz Yunanca'da nekro ölü, polis ise şehrin anlamına göre. Biz Dara'nın şu an Ölüler şehrinde bulunuyoruz. Kaya mezarları ve taş ocaklarının olduğu bölüm. Dara'nın tarih geçmişine baktığımızda 1984 yılından beri arkeolojik kazıların yapıldığı bir yer. Yapılan arkeolojik kazılara dayanarak Dara'nın tarih geçmişi M.Ö. 530 yılında Pers İmparatorluğu döneminde askeri bir garnizon şehri olarak inşa ediliyor. Dara ismine baktığımızda Dara ismi tabii ki Pers hükümdarı 3. Darius'tan geliyor. Ama Dara çok büyük bir askeri garnizon şehri olduğu için sürekli savaşlara sahne olmuş ve milattan sonra 6. yüzyılda burası Romalıların eline geçiyor. Roma döneminde ise Dara'nın ismi Dara Anastasiopolis, yani Dara Romalıların şehri olarak geçmekteydi.
Anladım. Yani bu yapılar Perslerden kalan değil, Romalılardan kalan yapılar.
Romalılar tabii ki. Kalan yapılar ve bizim şu an bulunduğumuz alan Dara Antik Şehri'nin mezarlık bölümü, kaya mezarları ve taş ocaklarının olduğu bölüm.
Kaç bölümden oluşuyor peki burası?
Şimdi alanda yaklaşık 400 üzerinde aile mezarları yer almakta. Alan içerisinde kiliseler ve tapınaklar bulunuyor. Bizim şöyle arka tarafımızda gördüğümüz mezar ise anıt mezar dediğimiz kral ve kraliçenin mezarı. Etrafta gördüğümüz küçük odalarda her biri bir aile kabristanından oluşmaktadır. Aile mezarları. Tabii bu alan 2009 yılına kadar toprak altına gömülü bir alandı. Yapılan kazılar sonucu güzel alanlar ortaya çıkarıldı ve şu an durduğumuz yerin yaklaşık 8 metresi halen toprak altına gömülü bir şekilde.
Ha, daha da var altta yani.
Daha da altta var, yani kazı yapıldı.
Giriş izin yapılmıyor mu kazı çalı?
Şimdi kazılar bakanlıktan son dönemlerde ödenek gelmediği için kazılar şu an durduruldu ama önümüzdeki aylarda aktif kazıların tekrar başlayacağını söylüyorlar tabii ki.
Evet, daha kazılar başladıkça daha da şeyler çıkacak.
Daha da aşağı doğru inip ve daha güzel görkemli mezarlar da ortaya çıkacak tabii ki.
Evet, şimdi burası mezarların olduğu yerde. Bir de hangi bölümler var?
Şimdi Dara'nın bir de Akropol alanı dediğimiz yaşayanların şehri olduğu yer var. Tabii şu an antik şehrin üzerine bir köy kurulduğu için yaklaşık %80'i köyün altında, %20'sini açıkta görebiliyoruz.
Yerleşim alanına dair yeraltı sarnıçları, su arıtma kanalları, Dara'nın belli kısım sur duvarları ayakta, 4 kilometrelik surlardan bir bölümü ayakta kalabilmiş. Saray Agora yolu, Antik Roma köprüleri, ondan sonra daha bir sürü yapı ama köyün altında kaldığı için köyün buradan taşıyıp o şehri ancak ortaya çıkabilirler.
Evet. Oldukça da ilgi yoğun turistler.
Tabii ilgi şu yoğun son 3-4 yıldan beri artık burası duyulmaya başladı. Yabancı yerli misafirlerimiz artık Mardin'e gelip de Dara'yı görmeden tabii ki gitmiyorlar.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olun. Evet değerli izleyiciler, Midyat'tayız şu anda. Mardin turumuz devam ediyor. Şu anda birçok diziye, filme konu olan çok özel bir yapıdayız. Çok özel bir konuk evindeyiz. Gezmeye devam ediyoruz Mardin'i siz Beşiktaş TV izleyicileri için ve bu muazzam yapıyı şimdi sizlere göstermeye çalışacağız. Değerli izleyiciler, Geleceğin Kartalları programımızın maalesef bu haftada sonuna geldik. Haftaya biz aynı gün ve aynı saatte bambaşka bir spor okulumuzda yavru kartallarımızın hikayelerini dinlemeye devam edeceğiz. Bu hafta Mardin'deydik. Bakalım haftaya nerede olacağız diyelim. Ve spor okullarımızın danışma hattı telefon numaralarını tekrar verelim. 0212 alan koduyla 227 90 03 ve 0555 555 1903 numara telefon numaraları spor okullarımızla bilgi almak istediğiniz irtibat numaralarıdır efendim diyelim ve artık okullar kapanıyor. En güzel karne hediyesi Beşiktaş Jimnastik Kulübü Spor Okulları diyelim. Haftaya görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Tek büyük aşk.